Yehova Şahitleri'nin kökeni, 1870'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletine dayanır. Charles Taze Russell adlı bir din adamı ve yazar, İncil'in geleneksel çevirilerinde hatalar olduğuna inanarak İncil Öğrencileri Hareketi'ni Bible Student Movement başlatmıştır. Russell ve takipçileri Hristiyanlığı yeniden yorumlayarak İncil'in daha doğru bir çevirisi olan Yeni Dünya Çevirisi'ni hazırlamışlardır. Bu çeviri, topluluğun teolojik temelini oluşturur ve geleneksel Hristiyanlıkta yer alan bazı doktrinlerin yanlış yorumlandığını savunur. 1876 yılında Russell, Sion'un Gözcü Kulesi ve Mesih'in Varlığının Habercisi adlı dergiyi yayımlamaya başlamıştır. Bu dergi, günümüzde dünyanın en çok basılan ve 400'den fazla dile çevrilen yayınlarından biri olarak Guinness Rekorlar Kitabı'na girmiştir. Dergi, Yehova Şahitleri'nin inançlarını yaymak ve üyelerini eğitmek için temel bir araçtır. 1881 yılında hareket resmi bir dernek haline gelmiş ve 1884 ET Amerikan yasalarına uygun olarak Sion, Un Gözcü Kulesi Derneği adıyla tescillenmiştir. Ancak bu süreç, topluluğun toplumda geniş çapta kabul görmesini sağlamamıştır. Yehova Şahitleri, özellikle askere gitmeyi reddetmeleri ve geleneksel Hristiyan doktrinlerini sorgulamaları nedeniyle halk arasında tepki çekmiştir. İ. Dünya Savaşı sırasında antimilitarist duruşları, vatan hainliği suçlamalarına ve hatta linç girişimlerine yol açmıştır. Charles Taze Russell'ın 1916'daki ölümünden sonra liderlik Joseph Franklin Rutherford'a geçmiş ve 1930'lu yıllarda hareket resmi olarak Yehova Şahitleri adını almıştır. Bu isim Yeşaya 43:10 ayetinden esinlenmiştir. Siz benim şahitlerimsiniz, Yehova'nın sözü. Doda. Dünya Savaşı yıllarında, özellikle Nazi Almanyası'nda Yehova Şahitleri büyük zulümlere maruz kalmıştır. Yaklaşık 10.000 üye toplama kamplarına gönderilmiş, 2.000 kadarı öldürülmüştür. Mor üçgen sembolüyle damgalanan bu topluluk, inançları nedeniyle hedef alınmıştır. Aynı dönemde Kanada, Sovyetler Birliği ve diğer bazı ülkelerde de yasaklanmışlardır. Yehova Şahitlerinin inanç sistemi, geleneksel Hristiyanlıktan önemli ölçüde farklılaşır. Aşağıda topluluğun temel inançları detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Yehova Şahitleri, geleneksel Hristiyanlığın temel doktrini olan teslis, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh inancını reddederler. Onlara göre İsa Mesih, Tanrı'nın oğludur ancak Tanrı ile eşit değildir.
Bu görüş, Uniteryen Hristiyanlara ve bazı Gnostik mezheplere benzerlik gösterir. Ayrıca bu inanç, İslam'daki İsa'nın peygamber olarak görülmesiyle de belirli ölçüde paralellik taşır. Yehova Şahitlerinin en dikkat çekici inançlarından biri Armegedon Savaşı'dır. İncil'in Vahiy 16:16 ayetine dayanan bu inanç, Tanrı'nın kötüleri yok edeceği ve yeryüzünde bir cennet kuracağı büyük bir savaşı öngörür. Yehova Şahitleri, bu savaşın yalnızca kendi inançlarına bağlı olanların kurtulacağı bir yargı günüyle sonuçlanacağına inanır. Geçmişte 1878, 1914, 1918, 1925 ve 1975 gibi tarihler bu savaş için öngörülmüş, ancak gerçekleşmeyince topluluk tarih verme pratiğini bırakmıştır. Günümüzde ise savaşın çok yakında gerçekleşeceği belirtilmektedir. Yehova Şahitleri geleneksel cehennem anlayışını reddeder ve ölümden sonra ebedi azaba inanmazlar. Onlara göre kötü insanlar sonsuz bir yok oluşa mahkum edilir. Vaiz 9'a 10, Mezmurlar 146'a 4. Cennet anlayışı da farklıdır. Yalnızca 144 bin seçilmiş kişi göğe alınacak ve İsa ile birlikte hüküm sürecektir. Vahiy 7:4, 14:1. Diğer sadıklar ise yeryüzünde kurulacak bir cennette yaşayacaktır. Yehova Şahitlerinin en tartışmalı uygulamalarından biri kan naklini reddetmeleridir. Bu inanç, Leviller 17:10-14, Elçilerin İşleri 15:7-29 ve Yaratılış 9:4 gibi ayetlere dayanır. Kan, ruhun sembolü olarak görülür ve kan nakli, Tanrı'ya itaatsizlik olarak kabul edilir. Bu nedenle Yehova Şahitleri, ölüm riski taşısa bile kan naklini reddeder ve alternatif tıbbi yöntemler talep eder. Bu inanç, laparoskopik cerrahi gibi az kan kaybına yol açan tekniklerin gelişimini hızlandırmıştır. Yehova Şahitleri, Noel, Paskalya ve doğum günü gibi kutlamaları pagan kökenli oldukları gerekçesiyle reddederler. Ayrıca haç sembolünü de pagan bir unsur olarak görürler ve İsa'nın bir direğe çivilendiğine inanırlar. Bu görüş, İncil'deki Stavros ve Exilon kelimelerinin direk veya kazık anlamına geldiği iddiasına dayanır. Yehova Şahitlerinin günlük yaşamları, inançlarına sıkı sıkıya bağlı bir disiplinle şekillenir. Aşağıda bu pratiklerin bazıları özetlenmiştir. Yehova Şahitlerinin ibadethaneleri, krallık salonları olarak adlandırılır. Bu mekanlar sade ve gösterişsizdir. Haç, heykel veya dini semboller bulunmaz. Daha çok bir konferans salonunu andırır ve İncil çalışmaları ile vaazlar için kullanılır. Türkiye'de İzmir, İstanbul, Ankara ve Mersin gibi şehirlerde yaklaşık 25 krallık salonu bulunmaktadır. Yehova Şahitleri ev ev dolaşarak İncil'i anlatmalarıyla tanınır.
Bu faaliyet, topluluğun temel misyonlarından biridir ve dünya çapında 240'tan fazla ülkede 9 milyona yakın aktif üye tarafından yürütülür. Gözcü Kulesi dergisi bu faaliyetlerin ana propaganda aracıdır. Yehova Şahitleri, katı kuralları ve kapalı yapıları nedeniyle sıklıkla tarikata benzetilir. Üyeler, inançlarına aykırı davranışlarda bulunan diğer üyelerle ilişkilerini keserler, disfellowshipping. Bu, aile bağlarını bile koparabilecek kadar katıdır ve topluluğun toplumsal izolasyonunu artırır. Yehova Şahitleri, çoğu ülkede yasal bir dini cemaat olarak tanınır ve faaliyetlerini özgürce yürütür. Türkiye'de de ibadet özgürlüğü kapsamında faaliyet gösterirler. Ancak zaman zaman toplumsal tepkilerle karşılaşırlar. Özellikle kan nakli reddi hukuki ve etik tartışmalara yol açmıştır. Örneğin, The Children Act 2017 adlı film, bir Yehova Şahidi gencin kan nakli reddi nedeniyle yaşadığı hukuki çatışmayı konu edinir. Topluluğun antimilitarist duruşu, özellikle savaş dönemlerinde ciddi tepkilere neden olmuştur. İç ve OTO'da dünya savaşları sırasında askere gitmeyi reddetmeleri, vatan hainliği suçlamalarına ve hatta hapis cezalarına yol açmıştır. Kanada'da 1940 yılında topluluk tamamen yasaklanmış, Sovyetler Birliği'nde ise din karşıtı politikalar nedeniyle faaliyetleri engellenmiştir. Yehova Şahitleri ve tıbbi yenilikler kan nakli reddi, Yehova Şahitlerinin tıbbi dünyaya dolaylı bir katkıda bulunmasını sağlamıştır. 1970'ler ve 1980'lerde kan nakli olmadan ameliyat yapma ihtiyacı, laparoskopik cerrahi tekniklerinin gelişimini hızlandırmıştır. Bu teknik, küçük kesilerle gerçekleştirilen ve kan kaybını minimuma indiren bir yöntemdir. Günümüzde laparoskopi ve robotik cerrahi, modern tıbbın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Yehova Şahitleri hem teolojik hem de sosyolojik açıdan eleştirilere maruz kalır. Geleneksel Hristiyan mezhepleri topluluğu sapkın olarak nitelendirir ve teslis inancını reddetmelerini Hristiyanlık dışı bir hareket olarak görür. Sosyolojik açıdan ise katı kuralları ve toplumsal izolasyon politikaları tarikat benzeri bir yapı olarak değerlendirilmesine neden olur. Özellikle disfellowshipping uygulaması, aile içi ilişkileri koparması nedeniyle eleştirilir. Kan nakli reddi, etik ve hukuki tartışmaların merkezindedir. Bazı durumlarda, özellikle çocuklar söz konusu olduğunda, mahkemeler kan naklini zorunlu kılmış ve bu durum toplulukla devlet arasında çatışmalara yol açmıştır. Ayrıca, Armegedon Savaşı için tarih öngörülerinde bulunmaları ve bu öngörülerin gerçekleşmemesi, topluluğun güvenilirliğini sorgulanabilir hale getirmiştir.
Türkiye'de Yehova Şahitleri yaklaşık 5000 üyeyle faaliyet göstermektedir. Krallık salonları özellikle büyük şehirlerde bulunur ve topluluk yasal çerçevede ibadet özgürlüğünden faydalanır. Ancak toplumsal ön yargılar ve yanlış anlamalar nedeniyle zaman zaman sorunlarla karşılaşırlar. Hatice Acar'ın Kesit Akademi dergisinde yayımlanan çalışması, Türkiye'deki Yehova Şahitlerinin toplumsal algısını ve karşılaştıkları zorlukları detaylı bir şekilde ele alır. Hakkı Şah Yastıman'ın 2005 tarihli makalesi de topluluğun Türkiye'deki durumuna ışık tutar, ancak güncel verilerle desteklenmesi gerektiği belirtilmelidir.